Buyurun.
İyi akşamlar Sadık Bey. Herkese iyi akşamlar efendim.
Hoş geldiniz Suzancığım. Ay, canım.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ olun.
Bak Avni ile sana ne aldık.
Ay niye zahmet ettiniz?
Rica ederiz.
Ay çok mersi. Oo ağırmış.
Bakalım beğenecek misin Betüş? Özellikle Avni'nin zevkine göre seçtim.
Gerçekten de çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bu peri kızı değil mi Betüş?
Evet tabii, sembolik olarak yani.
Hayır değil.
Bal gibi de peri.
Sizin kanatlarınız yok, gerçek peri sizsiniz.
Bayılıyorum bu adamın yaratıcılığına.
Avni, kapa gaganı, gagalamayayım seni.
Hayır Suzan, bu gece konuşacağım. İster gagala ister gagalama. Sana bu ailenin peri olduğunu ispatlayacağım.
Yine başladı.
Madem uslu durmayacaksın sen, yürü hadi eve.
Dokunma bana Suzan.
Aa hadi ama uzatmayın. Şimdi pastamızı keselim, güzel güzel oturalım, eğlenelim. Bu gece evimde en ufak bir tatsızlık bile istemiyorum.
Korkundan mı kaçıyorsun Betüş Hanım?
Ne?
Cevap ver, bu koltuklar yeni mi?
Benim hediyem. Ne olmuş?
Hayır, benim hediyem.
Sen karışma köpek. Dudu Hanım'ın hediyesi. Ben gördüm, evde kimse yokken bütün eşyaları değiştirdi.
Ay köpekle de konuşuyor. Şimdi bayılacağım.
Bayılmak yok Suzan. Hadi cevap verin, hadi cevap verin.
Aa, ne cevap verelim Avni Bey? Söyledikleriniz deli saçması.
Öyle mi? Madem ben saçmalıyorum, hadi söyleyin bakalım bu mobilyaları nereden aldınız? Aynısını ben de evime alacağım. Hadi söyleyin, söyleyin. Hı?
Anneciğim söyleyin hadi.
Söyleyemem.
Söyleyemez tabii. Eğer nereden aldığını söylerse kaç para olduğunu öğreniriz. Çok ayıptır bu, görgüsüzlüktür yani.
Hayır, hiç de öyle değil. Sihirle yaptığı hepsini gördüm.
Avni! Kadının doğum gününü katlettin ya. Şuraya eğlenelim diye geldik. İki paralık zevkimizi içine ettin. Ecelin geldi. Salavat getir anne.
Bir dakika Suzan, bırak beni. Dudu Hanım, Dudu Hanım ne olur kurtarın beni. Konuşun Dudu Hanım.
Çocuklar, hadi odanıza.
Peri olduğunuzu söyleyin. Ne olur söyleyin ki karımla aramızdaki bu eziyet bitsin. Evet, elinizi vicdanınıza koyun. Koyun ne olur koyun. Ben sizleri görüyorum, sizleri hissediyorum periler ne olur. Sizler de ellerinizi vicdanlarınıza koyun. Söyleyin artık peri olduğunuzu söyleyin. Söyleyin ki itilip kakılmaktan kurtulayım. Ben karımı geri istiyorum.
Hayır. Sakın bunu yapma Betüş.
Onlara bunu yapmaya hakkımız yok.
İyi de periler hiçbir zaman peri olduklarını itiraf edemezler ki.
Üzülme Betüş. Ben şimdi bir sihir yapar, onlara olanları unuttururum ve her şey normale döner.
Hayır anne, sakın. Onlara olanları unuttururken geçmişlerini de siliyoruz. Kimsenin böyle bir şey yapmaya hakkı yok. Geçmişleri, iyi kötü bütün hatıraları fanilerin en değerli şeyleridir.
Dudu, Betüş haklı. Ne yapacağız o zaman?
Galiba ben ne yapacağımızı biliyorum.
Yıldızlarını vermeyeceksin herhalde Betüş.
Vereceğim Eda. Son kalan iki dilek yıldızımı da Avni Bey'le Suzan Hanım'ın mutluluğu için kullanacağım. En azından sinirleri yatışana kadar. En azından bu geceyi atlatana kadar onlara yardımcı olacaklar. Aslında her şeyin sebebi olan biz periler için bu küçücük iyilik az bile. O dilek yıldızlarını niye bu kadar çok istediğini biliyorum Eda. Ama sana şunu söylemek istiyorum. Tarık'ı ya da hayatta çok sevdiğin ama kaybettiğin şeyleri geri getirmek için sihre ya da dilek yıldızlarına yaslanma. Hayatta yanında olması gereken insanlar zaten senin hep yanındadır ve orada kalacaklardır. Gidenler içinse yapılacak bir şey kalmamıştır. Sana hayatta en çok sevdiğim sözü söyleyeyim mi? Bu söz senin gibi kendini mutsuz, yalnız ve umutsuz hisseden insanlar için yeryüzünde söylenmiş belki de en güzel sözdür. Hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz. Ama bazılarımız yıldızlara bakıyor. Kendi içindeki yıldızları kaybetme Eda.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.